Selamlıyorum. Hoş geldiniz. Çiğlili bir kardeşiniz olarak Çiğli'ye vefa borcum olduğunu düşünüyorum. Tecrübe ve birikimlerimi Çiğli'ye hizmet için, Çiğli halkının aydınlık geleceği ve hizmet aşkıyla Çiğli'yi kucaklayacağıma, Çiğli için eğitim, kültür, sağlık, sosyal ve ticari ekonomi ve teknik alanlarda çalışacağıma, tecrübeli ve dürüst, başarılı bir çalışkan ekibe sahibiz. Kusura bakmayın biraz, yani başkanım ilk defa şeye çıkıp hazırlıksız yakalandık. Hepinize teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir ayrım yapmadan kentte yaşayan insanların tamamına eşit hizmet vermek ve halkın tüm ihtiyaçlarını karşılamak için çalışır. Milliyetçi Hareket Partisi hizmet ettiği yerlerde gerçek belediyeciliğin ne olduğunu tüm Türkiye'ye göstermiş ve öğretmiştir. Allah nasip eder başkan olursam halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla hareket edeceğim. Bilgi ve tecrübelerim, hizmet aşkım ve çalışma ahlakımla bunu başaracağım. Yaşadığımız bu güzel Çiğli'yi, bu güzel beldeyi ekip ruhuyla mahalle meclisleri ve hep birlikte yöneteceğiz. Yetkin ve donanımlı ekiplerimiz Çiğli'mize yakışan en doğru ve en iyi hizmetleri vereceğine hayatın önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Aldığımız aile ve teşkilat terbiyesiyle hiçbir şaibe ve kirliliğe bulaşmadan alnımız açık olarak bugünlere geldik. Hesap soran değil, hesap veren adil ve şeffaf bir yönetim anlayışı olacak. İlçemizin problemlerinin kısa sürede nasıl çözüleceğini, çözüme kavuşturulacağını göstermek için örnek alan değil, örnek alınan bir Çiğli yapacağız. Çiğli'de fakir, aç ve açıkta insan kalmayıncaya kadar çalışacağız. Kimsesiz çocuklar, yaşlılar ve kadınlarımızın en emin sığınağı olacağız. Halkımızın her türlü ihtiyacını karşılayacağız. Gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışacağız. Teşekkür ederim.
Hepinizin bildiği gibi ülkemiz sancılı bir dönemden geçiyor. Siyasi iktidar hem ülkemizi hem de bölgemizde barış, kardeşlik, adalet, özgürlük, demokrasi, huzur ve mutluluğu açıkça tehdit ediyor. Adaletsizlik, eşitsizlik, hukuksuzluk gün geçtikçe artıyor. AKP halkı, teşekkürler. AKP halkı, AK Parti halkı ayrıştıran, kutuplaştıran, ötekileştiren bir anlayışla ülkemizi yönetiyor. Yolsuzluk olağan, yoksulluk kader haline gelmiş. Tam bir zulüm ve talan dönemi yaşıyoruz. Yaşama, yasama, yürütme, yargı, basın ve diğer tüm kurumlar denetim altına alınıyor. Devletimiz bir parti devletine, ülkemiz kapalı bir hücreye çevrildi. Bu yüzden hem yerel hem de genel seçimlerde ne AKP ne CHP, hepimiz MHP diyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi. Sağ olun. Milliyetçi Hareket Partisi olarak üretken belediyecilik vizyonunda esas aldığımız bazı ilkelerimiz var. Bunlar milliyetçilik, çalışkanlık, adalet, dürüstlük, çağdaşlık, kalkınmacılık, katılımcılık, rekabetçilik ve şeffaflık. Bu ilkelerle Çiğli'mizi yöneteceğime söz veriyoruz. Konuşmamı bitirirken sevgi ve hürmetlerimi ayrı ayrı selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Unutmayın, bir oy bir ulusun yaşamını değiştirebilir. O nedenle ben olsam ne olur, olmasam ne olur demeyin. Sizin çok büyük anlamınız var bizim için. Bu vesileyle Türk İslam aleminin Mevlid Kandilini kutluyor. Hepinize saygılarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok zor da bir de.